Suudi Arabistan öncülüğündeki koalisyon güçleri Yemen'in başkenti Sana'da isyancı Husilere ait birçok hedefi bombaladı. Siyasi krizin yaşandığı ülkede Şii Husiler de 12 Mayıs'tan itibaren geçerli olması öngörülen insani yardım amaçlı 5 günlük ateşkesi kabul etti. Koalisyon güçlerine ait uçakların hava saldırısı düzenlediği yerlerin arasında Yemen'in devrik lideri Ali Abdullah Salih'in evi de bulunuyor. Görgü tanıkları ise saldırılarda sivillerin hedef alındığını savundu.
حصل ثلاث غارات
Namaz vaktinde sivilleri hedef alan 3 hava saldırısı düzenlendi.
مدنيين ومصابين،
Yaralananlar siviller, bize hiç merhamet etmediler.
ما خلوا رحمة الله.
Suudi Arabistan Kralı Selman vazgeçmeyecek ve bundan sonra da bizi rahat bırakmayacak.
والله لن تروح لك يا سلمان.
Birleşmiş Milletler de yerleşim bölgelerinde hedef gözetmeksizin hava saldırıları düzenlenmesinin uluslararası hukuka aykırı olduğu uyarısında bulundu.